Yani bugün kutsal isme karşı işlediğimiz kabahatlerden başlayacağız, yani bahsedeceğiz ve bu kabahatler bizim manevi hayatımızda, spiritüel gelişimimizde çok çok önemli. Ve dedik ki Srila Prabhupada şöyle söylüyor: kutsal isimleri zikretmek, bütün bu kabahatlerden uzak durarak, kabahatlerden kaçınarak mümkün olur. Ve biz Mahamantra'yı söylemeye başlamadan önce mutlaka Srila Prabhupada Pranam mantrayı ve Panchatattva Mahamantra'yı söylememiz gerekiyor. Şimdi bu kutsal isimlere işlenen kabahatlerden şöyle söz etmek istiyorum. Birincisi, 10 tane kabahat var, 10 tane kusur var. Birincisi, hayatlarını Rabbin yüce isimlerini yaymaya adamış olan kimselere hakaret etmek. Yani bundan kaçınıyoruz. İkincisi, Şiva ya da Brahma gibi yarı tanrı isimlerini Rab Vishnu'nun isminden bağımsız ya da kendisine ait olduğunu düşünmek. Yani eşit seviyede düşünmek. Üçüncüsü, manevi öğretmenin talimatlarına uymamak. Dördüncüsü, Vedik edebiyatına veya Vedik yorumlarla dolu olan yazınlara hakaret etmek. Beşincisi, Hare Krishna mantrasının yüceliklerini söylemenin hayal ürünü olduğunu düşünmek. Yani <laughs> anlaşılıyor. Altıncısı, Rabbin kutsal ismi üzerine gereksiz yorumlar yapmak. Yedincisi, Rabbin kutsal isimlerinin söylenmesine dayanarak günahsal faaliyetlerde bulunmak. Yani ben nasıl olsa Hare Krishna söylüyorum. Bu faaliyeti yapsam da Hare Krishna mantrasını söylediğim için mantra çok kuvvetli, her şey sıfırlanacak diye düşünüp günahsal faaliyetlerde bulunmak. Sekizincisi, Hare Krishna mantrasının söylemenin Vedalarda sunulan bu hayırlı törensel faaliyetlerden birisinin olduğunu düşünmek ve sonucunda bir şeyler beklemek. Yani Bhagavad Gita'da bahsedilen karma kanda faaliyetleri gibi. Yani mantrayı söylüyoruz, sonucunda maddi bir şey bekliyoruz. Bu da bir kabahat. Dokuzuncusu, inançsız bir kimseye kutsal isimlerin yücelikleri hakkında talimat vermek. Çünkü yani sonucu Hem bizim için hem onun için iyi olmuyor. Çünkü daha fazla Krishna'ya hakaret etmiş oluyor. Mahamantra'ya hakaret etmiş oluyor. Onuncusu da kutsal isimleri söylerken tam bir inanca sahip olmamak. Ve bütün bu talimatları anlasak da maddi bağımlılıkları hala devam ettirmek. Ve sonra 11. olarak aslında söylenen bir şey daha var. Mahamantra'yı söylerken dikkatsiz olmak da bir kusur olarak kabul ediliyor. Evet, buraya kadar bununla ilgili ya da söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu 10 kabahat çok önemli.
Evet, en sonuncudan ben bir şey söyleyebilirim. Maha mantrayı söylerken dikkatsiz olmak ne demek acaba?
Yani mantrayı söylüyorsunuz, elinizde cep telefonunuz var, bir elinizde cepamala var, bir elinizde cep telefonu, bir elinizde WhatsApp'tan yazışıyorsunuz, bir yandan da japa söylüyorsunuz. Ya da Facebook'ta kaç tane like aldığınıza bakıyorsunuz, bir yandan japa söylemeye devam ediyorsunuz. Ya da elinizde yine japanız var ve bir yandan da yemek pişiriyorsunuz. Yani
Evet.
dikkatsizlik. Yani mantra oturduğumuz zaman japa meditasyonu, geçen derste de konuşmuştuk. Mutlaka kutsal isimlere odaklanmamız gerekiyor. Hatta geçen gün Badri Narayan Swami de derste anlattı. <laughs> Yani buzdolabında ne var diye bakıp bir yandan japa yapmak gibi.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Bazı yüksek adananlar, senior adananlar geliyor. Mesela onlar sürekli çekiyorlar, zikrediyorlar, japa yapıyorlar.
Hı hı.
Peki bununla hani o sırada dolaşıyor da oluyor, konuşuyor da oluyor. Bunu yapabilmek peki nasıl mümkün? Ya da bu hangi aşamada yapılabilir? Belki daha doğru olur bu şekilde sormak. 16 turunu bitirmiş de üzerine mi her an çekebiliyor, devam edebiliyor? O aradaki farkı anlamak istiyorum. Ya da
Evet, onlar yani o ilerlemiş adananlar, onlar her zaman Hare Krishna mantrasını söylemek istiyorlar. Yani ben Shivaram Swami'den biliyorum mesela, o sabah yapıyor mantrasını ama bütün gün mantrayı söylemek istiyor. Yani onlar farklı bir seviyedeler. Biz Onların pozisyonda olmadığımız için bunu anlamak belki bizim için zor gelebilir ama onlar bir an olsun bile Hare Krishna söylemekten kendilerini alıkoyamıyorlar ve onlar için Hare Krishna mantrası Krishna'dan gerçekten tam farksız. Bunu biz anlayamıyoruz bir şekilde.
Hmm.
Onlar hep Krishna ile beraber olmak istiyorlar. O yüzden onlar mantra söylüyorlar. Zaten mantrayı söylemek için öyle çok yani her zaman biz de söyleyebiliriz. Ama elimizdeki cepadan bahsetmiyorum. Yani mantrayı yemek yaparken de söylüyoruz. Başka bir şekilde de söylüyoruz. Ama biz oturduğumuz zaman Hare Krishna mantrasını söyleyeceğimiz zaman gerçekten orada olmamız gerekiyor. Hep bunu tavsiye ediyorlar. Bizim mantra ile birlikte olmamız gerekiyor. Birlikteliği kurmamız gerekiyor. Çünkü o Krishna ile birliktelik. Bunun farkında olmak gerekiyor. O ilerlemiş adananlar bunun farkındalar. Yani onlar için Hare Krishna mantrasını söylemek çok doğal. Bizim için o seviyeye gelmek için biraz çalışmamız gerekiyor. Çünkü onlar genelde 40 yıl, 50 yıldır bu mantrayı söylüyorlar ve mantranın gerçekten ne olduğunu çok farkındalar. Biz de geleceğiz o seviyelere.
Evet.
Kabahatsiz bir şekilde Hare Krishna mantrasını söylemeye devam edersek.
Aslında şunun için öğrenmeye çalışıyorum. Bir arkadaşım var benim. Kendisi çalışıyor ve yetiştiremiyor tabii mantralarını. Ve bunun için de şey yapıyor. Otobüste, trende giderken, gelirken her türlü devam ediyor capasını yapmaya. Ben de nazik bir şekilde aktarmaya çalıştım. Hani ancak belirli bir şeyi tamamladıktan sonra bunu yapabiliriz demek istedim ama hani yanlış da bir şey söylemek istemiyorum. Yani 16 turumuzu tamamlamadan elimizde capa torbasıyla dolaşıp sürekli mantra yapmamız, her ne yapıyorsak onunla birlikte bu doğru bir hareket değil, değil mi?
Yani ideali bizim oturduğumuz zaman mantrayı tek seferde bitirmemiz. Bu en üst ideal, evde hiç sessiz bir ortamda mantrayla birlikte. Bunu yapamıyorsak güne saatlerinde bölebilirsiniz diyorlar. 4, 4, 4, 16 tur yapanlar için konuşuyorum. İşte sabah kalkınca 4, kahvaltı etmeden önce 4, öğle yemeği yemeden önce 4, akşam yemeği yemeden önce 4. Genellikle çalışanlar için çünkü bu 16 turu yapmak çok zor oluyor. Ben çalıştığım için biliyorum yani <laughs> senelerdir. Bazen gerçekten <clears throat> insanlar O şeyde olamıyorlar. Bu iyi değil. Başka bir şey yaparken japa yapmak. Bu geçen gün Krishna Mala bu Shivaram Swami'nin kitabından bir şey okumuştu. Orada Shivaram Swami <laughs> diyordu ki araba kullanırken japa yapıyor bazı adananlar. Bu mümkün değil yani demişti. Ama otobüste giderken japa yapanlar da var. En iyi olmamakla beraber okey yani yapıyorlar. Ama yine de tavsiye edilen bu değil. Ama koşullarda yani bizim o şeyi kendimize yaratmamız gerekiyor. Bazen ama insanlar o şeyde de adananlar tamamlama güdüsüyle de gerçekten zaman bulamayabiliyor. Ama ideali o zamanı bulmamız yani. Biz hep ideali burada söylüyoruz. Hayatımıza nasıl uyguladığımızda kendimizin durumuyla ilgili. Onun için ideali bilmek gerekiyor ve mantrayla en iyi birlikteliği kurmanın yolu da bu şekilde aslında. Otobüste değil, evde otururken daha rahat. Ama otobüste giderken de eğer japalarınızı yaptıysanız mantra söyleyebilirsiniz. Mantra söylemek istiyorsanız.
Tamam, çok teşekkür.
Ben burada,
Ben de bir soru sormak istiyorum.
buyurun.
Efendim, ha, pardon, siz, tamam ben sorayım. Şimdi Japa'ya başlamadan önce Prabhupada'ya bir mantra söylemiş. Pranam mantra, bir de pancha mantra dediniz. Bunları ben bilmiyorum. Açıklayabilir misiniz acaba?
Panchatattva Mahamantra ve Prabhupada, evet. Yani inisiyasyon almamış olanlar için Srila Prabhupada hepimizin manevi öğretmeni, şikşa öğretmeni olduğu için Prabhupada Pranam mantrayı söylüyoruz. O da şöyle: Nama Om Vishnu Padaya Krishna Peshtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namine. İnisiyasyon aldıysanız, bir gurunuz varsa sonra Guru Pranam mantra söyleyebilirsiniz. İkisini birlikte söyleyebilirsiniz. Sonrasında da Panchatattva Mahamantra söylüyoruz. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Çünkü Panchatattva merhamet okyanusu. Biz mantra söylerken kesinlikle hatalar yapacağız. Krishna <laughs> diyeceğiz. Hari, Hari, Hari <laughs> diyeceğiz. Yani o küçük telaffuz hatalarını o zaman biz Panchatattva'ya sığınmış oluyoruz. Manevi öğretmene sığınmış oluyoruz. O zaman daha güvenli tarafta oluyoruz. Onun için mantrayı söylemeden önce mutlaka manevi öğretmene hürmetleri sunmalı ve Panchatattva'nın merhametini almalıyız. Onu ben WhatsApp grubunda yazarım biraz sonra. Bu mantraları dersten sonra.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Okan Prabhu.
Hare Krishna, İsmi Krishna Prabhu. Biraz önce Meltem Mataji'nin sorusuyla ilgili ben de sormak istiyorum. Çünkü ideal dediğiniz gibi hani mantra okurken %100 full konsantre olmak falan. Ama mesela benim için de bu her zaman evde yapmak mümkün olmuyor. Özellikle hani uzun yola, seyahatlere giderken ben bunları hep arabada yapıyorum. Ama tabii bu hani konsantrasyon bence burada en önemlisi. Hani şehir içinde araba kullanırken bunu yapmak bence de mümkün değil. Yani hani kendi kendini kandırmak gibi bir şey oluyor. Ama hani ideali yapamadığımız zamanlar hiç yapmamaktan daha iyidir diye de düşünüyorum. Çünkü <laughs> başka türlü de nasıl ilerleyeceğiz onu da bilemedim açıkçası. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben de senin gibi düşünüyordum. Araba kullanırken <laughs> mantra söylenebilir diye düşünüyordum. Hiç yapamam. Ama bunu sordum. Hayır dediler yani. Araba hem çünkü başka bir faaliyetle uğraşıyorsun. Araba kullanıyorsun. Konsantrasyonun orada olması gerekiyor. Yolda olması gerekiyor. Gerçekten de öyle oluyor araba kullanırken. Bakıyorsun yani yola. Bir yandan da mantraya nasıl konsantre olacaksın? Yani evet. Yani o yapmaktansa yapmak değil bence. Yani benim anladığım şey o. Sorduğum sorudan da anladığım şey oydu. Yani daha uygun bir zamanda onu yapsak daha iyi olur. Çünkü araba kullanırken biz bugünkü cepamı bitirdim. Ben yaptım bunu çünkü daha <laughs> önceki yıllarda Okan Prabhu yaptım ve bundan rahatsız olduğum için sormuştum. Ve böyle bir cevap almıştım. Onun için iki işi bir arada yapmaktansa mantrayı araba kullanmıyorsanız, yan tarafta oturuyorsanız okey. Yani o zaman mantrayı söyleyebilirsiniz ama araba kullanmak çünkü çok dikkat gerektiren bir şey. Kullanırken söylemek tavsiye edilmiyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Edelim. Evet, bu kabahatleri de dersten sonra WhatsApp grubunda atacağım.
Herkes kendisinde de bulunsun. Çünkü önemli bunlar bizim için gerçekten temel taşlardan bir tanesi. Çünkü ne dedik geçen gün derste, pazartesi günkü derste, Adana'nın manevi ilerlemesinin çok büyük bir bölümü bu söylediğimiz Japa'dan geliyor, Mahamantra'dan geliyor. Onun için buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi zaten Okan Prabhular bu Japa meditasyonu konusunda Sacinandana Maharaj'ın derslerini çevirmek için bir grup yaptılar. O da bize Japa'mızda çok yardımcı olacak. Hazır olduğu zaman biz de onlardan çok faydalanacağız. Maharaj'ın çok güzel konuşmaları var çünkü. Sonraki konumuz dört düzenleyici ilke. Bu bizim için temel taşlardan bir tanesi daha. Bu dört tane düzenleyici ilkeyi çok sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. İşte nedir bunlar? Hepimiz biliyoruz sanırım. Adananlar et, balık, tavuk, yumurta gibi bir canlının bedenini oluşturan şeyleri yemiyorlar. Ve aynı zamanda soğan, sarımsak, mantar tüketmiyoruz. Ve uyuşturucu madde kullanmıyoruz. Bu uyuşturucu madde işte uyuşturucu ilaçlar, içki, sigara, siyah çay, kahve, Türk kahvesi. Türk kahvesini özellikle söylüyorum çünkü <laughs> bazı adananlar <laughs> bunu soruyorlar. Türk kahvesi mi de? Evet, Türk kahvesi de. Çünkü bizim kültürümüzde var Türk kahvesi içelim. Hani bir kahve içelim, bir sohbet edelim. Ama çünkü uyarıcı madde olduğu için bizim için iyi değil. Onun için bundan kaçınmamız gerekiyor. Sonra üçüncüsü evlilik dışı cinsellik diyoruz. Ve ideal olan yine evlilik içinde sadece çocuk için cinsellik yapmak. En üst nokta bu. Yine burada ideali söylemek durumundayım. Ve sonra kumar oynamamak var. Yani kumardan bahsettiğim zaman herkesin aklına belki kasinolar geliyor, işte kağıt oyunları geliyor. Ama bunun içinde Milli Piyango da var. Sevgili adananlar. Şans oyunları da var, at yarışları da var. Srila Prabhupada'nın söylevlerinden bunların olduğunu görüyoruz. Bunlar dört tane düzenleyici ilke. Aynı zamanda bununla birlikte dikkat etmemiz gereken şeyler olduğu söyleniyor. Bunlar da işte sinema veya ticari ürünle birlikte yapılmış videolardan kaçınmamız gerektiği söyleniyor. İşte televizyon dizileri, Seyretmekten kaçınmak gerekiyor deniyor. Ve eğer adanma hizmetiyle ilgili bir şeyler varsa kullanabileceğimiz ya da onunla ilgili bir şeyler varsa okey. Ama değilse gerçekten bu roman, aşk romanı gibi şeyler okumaktan kaçınmak gerekiyor diyor. İşte dergiler, işte spor müsabakalarıyla ilgili şeyler, politika, sosyal ilişkilerle ilgili ne bileyim bu paparazzi dergileri, bu magazinlerden kaçınmak gerekiyor. Çünkü bunlar okuduğumuz zaman ya da bunlarla meşgul olduğumuz zaman bu aktiviteler zihni kirletiyor ve nihayetinde de bizim bu takip ettiğimiz 4 tane düzenleyici ilkeyi bozmamıza sebep oluyor. Çünkü aklımıza soktuğumuz filmlerde genellikle tema bu 4 tane düzenleyici ilkenin nasıl yıkıldığına dair oluyor. Yani mutlaka izlediğiniz filmlerde insanlar et yiyorlar, sigara içiyorlar, cinsellik mutlaka var filmlerde ve kumar da mutlaka oluyor. Yani mutlaka belki olmuyor ama genellikle oluyor. Onun için bu şeyleri bizim zihnimize soktuğumuz zaman biliyorsunuz zihnimize ne koyarsak yansıması o şekilde oluyor. Hatta bir keresinde <laughs> Shivaram Maharaj bir derste demişti ki yani bunları seyretmek bile 4 tane düzenci ilkeyi yıkmak demek bir adanın için demişti. Yani faaliyetlerde bulunmak bile o kadar da bum diye bir kafama bir şey gelmişti derste. Onun için olabildiğince kaçınmamız gerekiyor deniyor. Soru olan var mı? Sorusu olan?
Evet, çok soru vardır ama ben hemen birinci sırayı kapıyorum. <laughs> Soğan, sarımsak, bir de pırasa galiba, değil mi?
Evet. Yani o soğangillerden olduğu için pırasayı da tüketmiyoruz.
Hah.
Evet.
Evet, bir kere biz yoga kampında bunları söylemiştik. Onlar da pırasa <laughs> yapmışlar. Dolayısıyla siz söylemediniz dedi. Böyle bir şey yaşamıştım. Ben de o zaman öğrenmiştim bunu. Şeyi söyleyeceğim. Ben açıkçası siyah çayı bırakamıyorum. Çünkü yerine koyabileceğim bir çay tarifim olmadı. Çünkü çay da büyük bir alışkanlık bizim için kahvaltıda aile olarak maalesef.
Hı hı.
Sizden acaba böyle güzel bir çay tarifi alabilir miyiz? Böylece belki tamamen bırakabilirim ben de.
Yani siyah çaya yakın olan rooibos çayı var. Bilmiyorum denediniz mi hiç? Sade olan rooibos çayı siyah çaya çok yakın.
Hı, tamam.
Yani hem rengi yakın,
Hı hı.
o alışkanlığınızı belki devam ettirirsiniz. Onun rooibos çayını vanilyalı yapıyorlar, değişik değişik şeylerle yapıyorlar. Ama sade rooibos çayı alırsanız böyle şeylerde satılıyor. Açık olarak da satılıyor. Onu demlediğiniz zaman çok iyi bir yer değiştirici olabilir. Onun yanında bilmiyorum ben siyah çayı çok Küçüklüğümde de içmezdim. Sonra iş hayatına girince biraz içer oldum. Ama bütün bitki çayları çok güzel. Bazıları tabii rahatlatıyor, bazıları <laughs> değişik etkilere sahip oluyor vücudunuzda. Ama benim siyah çaya en yakın olarak sunabileceğim alternatif bu. Kahve içinde kahveyi çok seviyorsanız chicory diye bir şey var. Şimdi Türkiye'de Migros'larda menengiç kahvesi satılıyor. Bitkisel kahve. Yani bunlar çok yer değiştirebilir şeyler yani bizim alışkanlıklarımızla ilgili.
Teşekkür ederim.
İsmi Krishna Prabhu, benim bildiğim kadarıyla tavla da, hani yine Türk kültüründen gidersek tavla da aslında insanda hırs yaratıyor değil mi? Sonuçta aynı şeyleri hani zihnimizin başka bir şeye geçmesi sağlıyor. O da aslında yasaklar içine giriyor değil mi?
Yani bir de bir yandan baktığınız zaman tavla oynadığımız zaman ne yapıyoruz yani? Bir zamanımız gidiyor. Gidiyor yani. İnsanlar bir şeylerle meşgul olmak istiyorlar. Ve bir şeyden keyif almak istiyorlar. Yani biz bir Adanan olduğu olarak düşündüğün zaman nihayetinde şey gelmiyor. Ama Adananlar kendi bir araya geldiklerinde Adananlar kendi aralarında çok değişik faaliyetlerde bulunabilirler. Mesela bir araya gelip toplu bir aktivite her zaman yapabiliriz. Yani film seyretmek istiyorsak film gecesi yapabiliriz. Mesela şimdi bu karantina sürecinde Srila Prabhupada'nın filmini çok güzel ücretsiz olarak yayınladılar. Böyle bir sürü Adananların yaptığı filmler var. Amerika'da biliyorum ben bazı Adananlar böyle değişik filmler yapıyorlar, diziler yapıyorlar. Şimdi Mahabharat dizisi var. Herkes onu seyrediyor gördüğüm <laughs> kadarıyla. Yani bir şeyler ile seyretmek için ama Krişna ile ilgili olursa problem yok. Yani bu faaliyetler de Krişna ile ilgili olursa problem yok ama bir kumar faaliyetini nasıl Krişna ile ilgili bir yere getireceğiz? O mümkün değil ama Adananlar kendi aralarında başka oyunlar oynayabilirler. Mesela tiyatro yapıyoruz. Çok güzel Gora Purnima'da tiyatromuz oldu, ilk tiyatromuz. Yani sinema yapıyorlar Adananlar. İşte o filmi yapıyorlar. Her şeyi yapabiliriz ama Krişna ile ilgili olursa problem yok.
Tavla ile ilgili yani evet <laughs> zaman geçiriyoruz yani.
Teşekkürler.
Niye geçiriyoruz ki? Boşa geçirmek için zamanımız yok diyor metinler, değil mi? Srimad Bhagavatam'da okuyoruz şimdi. İnsan yaşamı başka bir şey için.
Bu soru geliyor da hani burada bir para yok bilmem ne yok. Bu da mı yani yasak diye bir soru geliyor da o yüzden evet.
O da mı olmuyor?
<laughs> O yüzden sorayım dedim.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ olun. İpek Mateji'nin bir sorusu var chatta.
Buyurun.
Chat'a yazdı.
Ha, bakayım. Ha, chat'i görmedim, bakayım. Bakalım. Bir soru sorabilir miyim? Birisi bana Milli Piyango bileti hediye aldı 5-6 ay önce. Sonra az bir şey para çıktı. Bu durumda ne yapmalıydım? Bileti çöpe... Para çıktıysa hemen o parayı Krishna'ya bağışlayabilirdin. <laughs> Yani çünkü bilet bize de aldılar. Yılbaşında şirkette. Yani bir şey çıksaydı hemen bütün her şeyi İSKON'a <laughs> bağışlayacaktım yani. Sonuçta o benim aldığım bir şey değil. Birisi almış koymuş. Eğer öyle bir şey olursa yapabileceğiniz en iyi şey bunun tepkisinden korunmak için bağış yapmak.
Konuyla direkt ilgili değil ama çok kısa bir şey aktarayım. Dün alışveriş yapıyorduk Migros'ta. Bir tane genç bir kız yaklaştı yanımıza. Açız, bize bir şeyler alabilir misiniz dedi. Ben de yaşını sordum, 15'miş. Nasıl çıktın dedim, 20 yaşın altındasın, dışarı nasıl çıkabildin dedim. Annem dışarıda dedi, beraber geldik dedi. Biraz konuştuk. Sonuçta para vermedim ama bir takım şeyler alıp kendisine verdim. Böyle şeylere adananların yaklaşımı nasıl olmalı acaba?
Yani bizim adananlar olarak en iyi yaklaşımımız praşadam vermek. Bizim çünkü verebileceğimiz en iyi merhamet bu. Praşadam veremediğimiz durumlarda evet böyle bu alıp bir şey yapabiliriz. Ama para vermek iyi değil. Bağış yaparken para vermek. Çünkü geçen gün Okan Prabhu ile de konuşuyorduk. Ben bunu Shivaram Swami'ye çok sordum. Para vermek değil. Çünkü böyle bir eğilimimiz oluyor yani. Vermek istiyoruz. Adananlar çok yumuşak kalpli, çok nasıl kalbi yani dayanmıyor yani acı çekerken insanları görmek. Ama onlara yapabileceğimiz en iyi şey Mahamantra'yı <laughs> vermek, praşadam vermek. Çünkü o açlık geçmeyecek yani. Sürekli aynı şey devam edecek. Ama sonuçta para verdiğimiz zaman vejetaryen olmayan bir şey alabilir, uyuşturucu alabilir. Bunun tepkilerine biz maruz kalıyoruz yine sonuçta. O bağışın nasıl yapıldığıyla ilgili Bhagavad Gita'da Çok güzel bölümler var. 3, 4, 5 bölümlerde bağışın nasıl yapılmasıyla ilgili açıklamalar var. Prasadam yapamıyorsak bir şeyler alıp belki zihnimizde hemen onları sunabilir, öyle verebiliriz. Yine o en iyi durumu söyleyip aşağıya doğru gidiyorum. Bunlar olabilir ama para vermekten kaçınmak gerekiyor.
Tamam.
Ve Doğa demiş ki yeşil çay, beyaz çay, siyah çayla aynı çay aslında. Evet. <laughs> Çünkü içindeki aynı madde var. Tein maddesi var. Doğru söylüyorsun Doğa Prabhu. Yalnız bu kafeinsiz yeşil çaylar oluyor. Onları kullanabilirsiniz. Ya da kafeinsiz, yani siyah çay da var kafeinsiz. Onu unuttum söylemeyi. Tabii yurt dışında oluyor, bilmiyorum Türkiye'de oluyor mu kafeinsiz siyah çaylar. İngiltere'den gelirken bir kere getirmiştim ben. Çok içmememize rağmen hani eve gelen misafirlere vermek için böyle bir şey de var, alternatif de var. Okey. Teşekkür ediyorum sorularınız için. Vaişnava etiketi derslerini çok seviyorum. Çok interaktif oluyor. <laughs> Çok iyi oldu. Eğer sorularınız olursa gün içinde lütfen sormaya devam edin. Vakit buldukça cevaplayacağız. Çok çok teşekkürler. Srila Prabhupada ki jai.
Bye. Hare Krishna.
Hepinize çok mutlu günler.
Jai Hare Krishna.
Hare Krishna.
Hare Krishna.
Hare Krishna.
Hare.
Hare.